Çalışmanın yaşı olmaz.
Evet, evet. Zaten ben okumadım çünkü okutmadı babam. En iyisi dedim çocuklarımı okudum.
Tamam. İyi yapmışsın.
Ve onlar için mücadele ettim.
Bravo. Vallahi helal olsun. Ben böyle kadınlarla gurur duyuyorum.
Başardığıma da inanıyorum. Ay, ben de kendimle gurur duyuyorum.
Evet. İyi yapmışsın. Helal olsun. Ve gel bakalım sevgili Gülfinaz'cığım. Eğer 200.000 TL, şaka değil yahu. <laughs> Şaka değil, iş çok ciddi. 200.000 TL güzel puan, güzel para.
Evet.
Güzel puanlar sonucu gelecek bir para inşallah. Yemeklerini bitirmişsin gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Güzel de bir menü. Haftaya iddialı başlıyoruz ama kazanırsan ne yapacaksın ödülle Gülfinaz?
Ay teşekkür ederim. Kazanırsam ilk önce ne yapacağım biliyor musun?
Ne yap?
Zeynep Su'ya söz verdim.
Kızın.
Evet.
Evet, Zeynep Su.
Onun söz şeyini söylemeyeceğim. Söz verdiğim hediyeyi alacağım ona.
Aa, annesinden Zeynep Su'ya hediye.
Ondan sonra da
Azıcık da kendini ayır.
evimin dekorunu değiştireceğim.
Aa ne güzel, o da güzel.
Evet.
O da güzel.
Buyurun Zuhal Hanım. Kapı çaldı.
Şey yapmayayım, kapı, <laughs> evet kapıya bak.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhaba.
Ömer ben.
Ben Gülfinaz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Kimleri görüyorum?
Kimlere?
Zuhal Hanım'ı.
Gürbüz. Aa ben, teşekkürler.
<laughs> Merhabalar Ömer ben.
Merhaba Ömer. Hoş geldin Ömer.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok güzel görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol Ömer.
Harika.
Sen de ne güzel bir enerjiyle girdin.
Herhalde en iyi yarışmacı benim, en iddialı.
Herhalde. Ciddi misin?
Buralar karışacak Zuhal Hanım.
Yeni
Göreceğiz. Yeni sezon bomba gibi.
sezon ortalığı aleve verecek yarışmacısı sen misin?
Bomba gibi geliyor benim.
Geldi Ömer, geldi.
Ben geldi Ömer Baysan.
Dikkat.
Pardon da benim.
Ömer Baysal.
Herkes görsün, Ömer Baysan geldi.
Gördü. Şu an herkes çeksin.
Gördünüz mü?
Ufak Bey, pardon Ufuk Bey çekiyor mu?
Herkes görsün.
Ömerciğim nereden geldin?
Kadıköy Göztepe'den geldim.
Oh ne güzel.
Tabii.
Nerelisin peki?
Aksaraylıyım.
Aksaray'a da selam olsun.
Evet ama ailem Bursa'da yaşıyor.
Aa, yalnız yaşıyorsun.
Kendim de burada yaşıyorum. Yalnız yaşıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Gayrimenkul danışmanıyım.
Ah ne güzel. Nasıl satışlar?
Emlakçıyım. Şey diyormuşum, var mı ev ihtiyacınız?
Tabii ki.
<laughs> Hemen yardımcı olayım.
Vallahi haklısın. Ya mutlaka aramızda ev arayan, kiralık veya satılık arayan birileri var.
Hemen yardımcı olurum.
Var, var.
Hemen yardımcı olurum.
Hemen müşterin benden.
Bitti. Biz harika.
Kiralık ev arıyoruz Gürbüz'e. Buradan postalamak istiyorum artık.
Gürbüz'e mi?
Bu sezon kendisi şurada.
Bakacağız.
Bu sezon göndermek istiyorum.
Aa tamam. Sizden en uzak bir yere, Silivri tarafı falan ben bakarım bir şeyler.
Ay ne güzeldi.
Tabii canım.
Silivri tarafı onu şey yapıyor.
<laughs> Sivri mi geliyor?
Çok uzak geliyormuş.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Tanem.
Ben de Gülfinaz. Buyurun.
Silivri değil de şöyle diyorum, Kumburgaz, Selimpaşa biraz daha oralarda.
Şey yapalım. Olur olur olur. Şile Ava biraz daha böyle.
Ay dur tanem, hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Nasılsın tanem?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Tanıştırayım Ömer, Tanem Hanım, buyursunlar
Merhabalar.
Memnun oldum.
efendim.
Memnun oldum.
O saçın önündeki detay, oturmaz mıydınız?
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Buyurun yer beğenin, nereyi isterseniz.
Teşekkür ederim.
Önden gelenler locaları kapıyorlar.
Tabii.
<laughs> Kral locasında.
Kral locasındayım canım.
Dur seninle çok konuşacağız daha. Tanem Hanımcığım nereden geldiniz?
Şu an Tekirdağ'dan geldim.
Aa, bizim için.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
<chuckles>
Tekirdağ selam. Çok severim Tekirdağ.
Yarışmaya başvurduğumda Kocaeli, İzmit'te yaşıyordum. Sonra bir değişiklik yaptım hayatımda, taşındım.
Taşındınız mı? Çok kısa bir süre içerisinde herhalde.
Çok kısa bir süre içinde.
Neresindesiniz Tekirdağ'ın?
Değirmenaltı Süleymanpaşa'dayım.
Değirmenaltı Süleymanpaşa çok güzel.
Çok keyifli bir yer.
Aman Tekirdağ çok güzel bir şehrimizdir.
Çok.
İnsanlar da öyle keyifli.
Şarköy'den yeni geldim tatilden.
Sen de tatildeydin.
Görmüyor musunuz?
Gör ne?
Yandım.
Ha yanmışsın.
<laughs>
Ha, tüyler de alınmış. Ne susayım ben her şeyi söylerim valla.
Abo.
Lakadanak lakadanak bende ne varsa.
Yeter. Ne yapalım, temiz olalım.
İçim dışım bir.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız Gülfinaz Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok şıksınız bu arada.
Aslen nerelisiniz Tanem Hanımcığım?
Aslen Elazığlıyım.
Elazığ'a selam olsun. Ben de Kadircan.
Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba, hoş geldin.
Nefesim kesildi Zuhal Hanım.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Gel.
Merhabalar.
Ömer var karşında.
Merhaba.
Merhabalar Kadircan.
Yanında Tanem Hanım var.
Merhaba.
Ve bir yarışmacı daha gelecek. Kadroyu tamamlayacağız ama Kadircan'la da biraz sohbet edeyim. Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Nereden geldin? İyiyim canım.
İstanbul Arnavutköy'den geldim Zuhal Hanım.
Sen de Arnavutköy'den geldin. İyi yaptın.
Evet.
Sen nerelisin Kadircan?
Ben Erzurumluyum aslen.
Ay dadaş, Erzurum'a selam olsun.
Evet. Evet, çok çok selamlar Erzurum'a. Çok sevdiğim bir yer. Yani evet, memleket gibisi yok ama Erzurum başka bir memleket.
Değil mi? Aa, diyor, memleketimizin her yeri ayrı güzel.
Gerçekten. Öyle öyle, taşı toprağı altın.
Değil mi? Değil mi? Kadircan'cığım ne iş yapıyorsun?
Zuhal Hanım ben girmediğim taşın altı kalmadı.
Aa, valla.
Evet, 24 yaşındayım, 12 yaşından beri çalışıyorum.
12 yıldır.
Evet, 12 yaşından beri 12, evet.
Erken başlamışsın.
Yani babamın ayakkabı boyaları...
Ayakkabı boyaları. Baban ayakkabıcı mıydı?
Evet, yok babam ayakkabı boyatmayı çok severdi. Ayakkabısını parlatmadan dışarı çıkmazdı hiçbir şekilde.
Ha, sen ne yapıyordun alıp o boyaları?
Evet. Ben de alıp kıraathane kıraathane gezip ayakkabı boyuyordum.
Ya girişimci ruh diye buna derim.
Evet.
12 yaşında.
Evet.
Şimdi ne iş yapıyorsun?
Şu an aşçılık yapıyorum ama yarı zamanlı birkaç aydır ticarete girdim.
Aa!
Evet, kadın ve erkek giyim satıyorum.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar Gülfinaz Hanım, hoş buldum. Merhabalar.
Her sektörden bir...
Ticaretim, evet. Çok fazla sektöre girdim. Çok fazla sektöre girdim.
Girdin çıktın, girdin çıktın.
Yani evet, yani her taşın altında bir adım var.
Aşçılık. Dur şimdi.
Herkese merhaba.
Ay dur dur Yeliz merhaba, hoş
Merhaba.
Merhabalar, hoş buldum.
geldin.
Nasılsınız?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Sağ olun, ben deyim.
Gel lütfen.
Teşekkür ederim.
İkinci haftamızın kadrosu işte böyle Yeliz'le tamamlandı. Gel bakalım, saçlar. Kendi saçın mı?
Teşekkür ederim. Kendi saçım.
Ne güzel. Artık herkesin saçı bir çıt çıt mıt çıt kaynak maynak.
Evet.
Çekiyormuşum, kaynak oluyormuş.
Yok, kaynak yok.
Sen bir kaynak yapma da dur Ömer.
Kendi saçlarım.
Evet Yeliz'ciğim sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Hepiniz hoş geldiniz. Tam 200.000 TL'lik yeni
Teşekkürler.
Buradayız.
haftamıza. Bu sezonda yine rekoru biz kırdık.
Evet.
İnşallah da güzel bir hafta olsun diliyorum
İnşallah.
İnşallah.
hepimiz için. Hem seyircilerimiz hem bizler hem sizler için güzel yemekler yiyelim, güzel puanlar görelim inşallah.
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 İlk gün ev sahibimiz sevgili Gülfinaz, aslen Gümüşhaneli.
<laughs>
Fakat şu an Esenyurt'ta ikamet ediyor. Üç çocuk annesi, 27 yıllık evli.
Evet.
Açıktan okumuş, diplomasını almış, 3 tane çocuk büyütmüş bir ev hanımı ve söz sende.
Soframa tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
İnşallah çok güzel geçer.
İnşallah.
Birbirimizi kırmadan, üzmeden, adaletli bir şekilde gerçekten evinize gittiğiniz zaman, yastığa başınızı koyduğunuz zaman vicdan olarak rahatça uyumayı siz hepimiz için, yani kendim de dahil tercih ediyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Güzelce yemeklerimi yetiştirdim.
Heh.
İlk önce mezelerden başlayacağım.
Evet, başlayacağız. Ama önden evvel bir masa yorumlarına başlayalım.
<laughs> Tamam.
Seninle başlayalım tatlım Yeliz'ciğim.
Evet.
Söyle, nasıl buldun masasını?
Masa düzenini beğendim.
Heh.
Hani benim de sevdiğim tarzlarda. Hani çiçek severim ben, masada olmasını isterim.
Ah, ne güzel.
Yani şöyle söyleyeyim, tarzı beğendim.
Beğendin.
Hem sade hem böyle şık.
Hoş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ömer?
Masa düzeni güzel, şık bir masa.
Güzel güzel.
Evet.
Renkler de uyumlu.
Evet, renkler falan. Şu çiçek belki farklı
Uyum.
Çiçeği özellikle canlı seçmedim.
olabilirdi. Tanem Hanım'ı çok göremiyorum burada.
Canlı seçmedim çünkü polerini
Aa,
Hı hı. Yok, canlı değil, biraz yüksek geldi bana çiçek.
olabilir.
yüksek.
Daha böyle zarif bir çiçek, daha güzel olabilirdi.
O dev de görünmeyecek bir insan değil ki yani her türlü parladı.
Kim?
Ha, körer yanıya.
Kim parladı? Tanem mi?
O dev yani de çiçekten göremem diye.
Teşekkür ederim.
Niye göremezsin?
Çiçekle elbise aynı renk.
Evet. Bak sana uydurdum
Uyumlu.
Evet, o yüzden
ha.
Evet.
Tanem Hanım görülemeyecek gibi bir kadın mı
seçemiyorum bakın.
Ha.
lütfen?
Seçemiyorum.
Ama seçersin, niye seçemezsin?
Zuhal Hanımcığım teşekkür ederim.
Hoş bir hanım. Hoş bir hanım, fark edilmeyecek gibi değil.
<laughs>
Kadircan, sen nasıl buldun masayı?
Ben de Ömer Bey katılıyorum. Canlı bir çiçek tercih ederdim gerçekten.
Ne alaka canlı çiçek ya şey ama şey
Evet yani ya çiçeğin canlısını tercih ederdik plastikten ziyade. İnşallah yemekler de aynı şekilde sahte, yani plastik tarzı bir şey olmaz.
şu anda yani ya,
Sahte olmaz.
Yemekler plastik mi?
Yani sahte olmaz yani sahte şey olmaz.
he plastik yemek yaptım. Yok canım sahteydi.
Aa, peki.
Leylonları pişirdim.
Tane?
Yani
Yani ne alaka?
alakasını göreceğiz birazdan.
Göreceğiz.
Görürsün canım benim. O değil de zaten en basiti özellikle canlı seçmedim ki. Rahatsız olan olur, olmayan olur. En güzeli bu. Çok da güzel oldu, harika.
O açıldı.
Yani masaya verdiğiniz değeri gösterir bu artık, bilmiyoruz, o kadarını görürüz.
Ama çok güzel oldu zaten.
Peki.
Değer
Evet.
Peki.
göstermezsem öyle değil mi? Kurmazdım.
Tanemin de yorumunu alayım da yemeklere geç.
Renk uyumu çok güzel.
Evet.
Masa benim için çok önemli. Ben masayı beğendim.
Oh ne güzel. Hadi bakalım peçeteleri alalım. Tabaklarımızı Gülfinaz'a uzatalım.
Masa düzeni gayet sade ve güzeldi. Ben beğendim masa düzenini.
Masa düzeni çok sade ve şıktı bana göre. Hani çiçeğin oluşu, hani diğer arkadaşlar şöyle söyledi, işte taze çiçek olsaydı. Her gelen misafire biz taze çiçek mi yapıyoruz masada? Hayır. Ki olsaydı da ben eleştirebilirdim çünkü benim astım alerjim var. Onun için çok sevdim ben masa düzenini.
Masa düzeni o büyük yapay çiçek hariç fena değildi. Hani sade, şık, benim sevdiğim bir masa düzeniydi.
Bir başlangıç tabağımız var bugün. Baba ganoush var, kabak mezesi var. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ne güzel. Daha havalar sıcak. Baston ayazındayız. Dolayısıyla ben böyle fresh başlangıç tabakları, soğuk mezeleri falan ya da seçerseniz soğuk çorbaları seçmenizi tavsiye ederim. Siz yaptınız gerçi seçimlerinizi ama bundan sonra gelecek yarışmacılar için neye geleceksiniz biliyorsunuz değil mi? 200.000 TL'ye geleceksiniz artık. Zuhal Topal'la yemekteyiz.
Evet.
Yine kendi rekorunu egale etti ve bu sezonda ikinci haftamızdayız. Geçen hafta sezonun ilk 200.000 TL'sini Ünal Bey'e teslim ettik. Selam olsun. Sık sık anıcıyız. Hızlı bir hafta oldu. Gerçekten de iz bırakanlar dedik. Geçmişte Yarışmacılarımızdan bir kadro oluşturduk. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık hala emin olmamakla birlikte renkliydi. Bu hafta da renkli geçeceğe benzer. Bence bu haftayı da kaçırmayın diyorum.